Herkese merhaba, ben Ömer. Her abone bir maç etkinliğimiz devam ediyor. 6 abone olmuşuz. Yani bugün 2 maç atacağız. 4 maçı zaten atmıştık. Şöyle bir devle başlayalım biz de. En kötü bir ağır kartı varsa devi sadece tanklaması için bırakırız. Avcı da attı. Evet. Şu anda kraliyet devi oynuyor arkadaş. Erken bir şey gelirse balıkçı yıldırım çok güzel olacak ama gelmeyecek gibi. Geldi. Şöyle bir şey yapalım. Avcı bir tane daha vurmadan düşerse gayet güzel. Şöyle bir hareket yapalım. Şöyle bir öfke atalım. En kötü mega minyon çalışabilir. Evet, hiçbir şey olmadı. <coughs> Korumalarla oynuyor. Dezavantaj. İskeletlerle oynasa bizim için daha iyiydi. Çünkü çarpma ve öfkemiz korumaları teklemiyor tabi. Ama yine iyi. Biraz vurabildik sonuçta. Şöyle bir bombacıyı erkenden atalım. Arkasına bir kara prens. Ufak kartlarla almaya çalışırsa abi yıldırım basarız. Şöyle bir prens atalım. Prens çeksin. Prens onu yer orada. Şöyle kara prensi de destekleyelim abi. Evet, prensler geriye döndü. Şu an gayet iyi. Şöyle bir öfke atacağım. Tam çekerken durdurursak gayet güzel kulesini aldık. Bir tane daha vur oğlum. Vuramadı. O kadar da önemli değil. İlk atakta gidip kuleye aldık abi. Savunmamız zor. Kulübemiz yok. Yani her attığında devi biraz vurabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Abi bu sefer erken bir şöyle bir atağa çıkacağım ya. Direkt yıldırım elimde abi. Çok güzel. Şöyle bir direkt bir yıldırımı basalım. Şöyle de bir bombacı. Garanti kulesini almış olduk o yıldırımla. Şöyle korumalarını attığı için şöyle bir hareket yapacağım abi. Prens orayı yer. Evet, rakibe son 30 saniye kala defans yaptırdık abi. Şu andan sonra kulemizi versek de pek bir sıkıntı değil. Çünkü 2900 oraya vurduk biz sonuçta. Tamam abi. Şöyle bir hareket yapacağım. Şöyle bir hareket yapacağım ve şöyle bir çarpma. Evet. 5. abonenin maçı da güzel geçti abi. Şimdi bir sonraki maça geçeceğiz. Bakalım o nasıl geçecek. Geldik abi. Berat.
Bakalım nasıl geçecek maçımız. En azından düzgün bir deste oynuyordu ya. Oynuyordur. Adı Berat olduğuna göre abi. Tersten Kara Prens atalım. Zehir attı. Mezarlık oynuyor olabilir abi. Şu an mezarlık oynama ihtimali daha da çok arttı. Şöyle bir şey atalım ya. Tamamdır. Sakiniz abi. Şöyle bir öfke, şöyle bir çarpma atalım. Dev en azından 2-3 tane vursun. Arkayı da temizleyelim abi. Temizleyemedik ama olsun. Bir tık kötü denk geldi rakip ya. Şöyle bir hareket çekeceğim abi. Ama Kara Prens bu sefer de fırını mı alamayacak? Tamam, şöyle bir bombacı atarız. Bombacıyı kötü attık. O yüzden fırına vurdurduk. Şimdi Kara Prensimiz de yeni elimizden çıktı abi. Bunlar kötü oldu. Çünkü Kara Prens barbarlarına tek net çözümümüz yani. Bekliyoruz abi. Şöyle bir hareket yapalım. Bücürü alamadık ama olsun. Şunu ileride tutmaya çalışacağım abi. Tam köprünün ağzında tutunca menzili yetiyor muydu? Evet, şöyle tutacağım köprüde. Tamam, çok güzel abi. Rakip iksirini harcasın öyle güzel güzel. Biz de şunu yapalım. Şöyle bir çarpma atalım. Bombacımız gitmesi iyiydi. Şu an bayağı dezavantajlı durumdayız. Şöyle bir hareket yapalım. Şöyle bir bombacı atalım. Şöyle bir öfke. Şurada bir çarpma. Bir tur daha tuttuk da bakalım ne yapabileceğiz. İyi oyundu diyor. İyi oyundu ya. Yapacak bir şey yok abi. Yani tek atakta gidip yenildik diyebilir miyiz? Diyebiliriz açıkçası. Bu bayağı bir kötü olabilirdi ama iki tane ufak büyümüz var. Onlara güvendik. Bakalım ne olacak. Tamam. Senin zehirin yok muydu ya? Neyin vardı senin?
Aynen zehri varmış. İyi oyundu. Yenildik abi. Bazen bu oyunun kitabında yenilmek de var yani. Berat yendi bizi. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.